Bu videomuzda entegrasyon testlerine giriş yapıyoruz. Entegrasyon testlerinde ilk olarak controller testleri, yani web katmanında yapılan test işlemlerine bakacağız. İlk olarak bu bölümle beraber, daha doğrusu bu video ile beraber Mock M V C nedir, neden kullanılır, get, post, put, delete isteklerini nasıl test ederiz, JSON request veya response testlerini Content JSON kullanarak nasıl yaparız, yine path variable veya request param gibi değerleri nasıl test ederiz, buna bakacağız. Öncelikle demin de dediğimiz gibi Mock M V C ile başlangıç yapalım. Mock M V C nedir? Zaten adından da birazcık çağrışım yapıyor olabilir. Spring'de M V C kontrollerini tam bir H T T P sunucu başlatmadan test etmek için kullanacağız. Dolayısıyla Mock M V C bir çerçeve olarak geçiyor. H T T P sunucusunu başlatmadan H T T P isteklerini taklit edeceğiz. Bu konuda da Mock M V C devreye giriyor. Gerçek H T T P isteklerini taklit eder ve kontrollerin, yani kontrol katmanın beklenen şekilde çalışıp çalışmadığını doğrulamış olacak. Neden biz Mock M V C kullanırız? Çünkü gerçek sunucuyu başlatmaya gerek kalmadan test yapma imkanı sağlayacak. Özellikle daha hızlı test yapacağız. Yine H T T P isteklerini ve yanıtlarını kolayca simüle edeceğiz. Yine controller metotlarının davranışlarını izole bir şekilde test etmeye olanak tanıyacak. Yine JSON request veya response işlemlerini kolayca test edeceğiz. H T T P status code, header ve response body doğrulamasını da yapacağız. Bilindiği gibi cevabın üç adımı vardı. Status code, header ve body şeklinde response değerlerini kontrol edeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi bakın, hızlı hızlı gidelim. İlk başta get isteğini göreceğiz. Sonrasında burada yapay zeka tarafından verilen bir bilgiden bahsedeceğiz. Sonrasında ise videomuza devam edip push, post, put gibi tüm işlemlere bakacağız. Şimdi bakın, burada bir get isteği yapıyoruz. Ne demiştik? Controller sınıflarının üstünde bu sefer Web M V C test anotasyonunu kullanıyoruz. Ve bu anotasyonla beraber buraya hangi sınıfı test ediyorsak, yani user controller class'ı test ettiğimiz için parametre olarak user controller class şeklinde yazdık. Sonrasında test işlemlerimiz başlıyor. Bizim Mock M V C yapısına ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. H T T P isteklerini taklit edeceğiz. Dolayısıyla autowired diyerek private mock M V C, mock M V C şeklinde yazıyoruz. Böylelikle I O C container'a ekleme işlemini, dependency injection'ı gerçekleştiriyoruz. Sonrasında bakın, mock bean anotasyonunu kullanıyoruz. Burada private user service user service şeklinde yazdık. Daha öncesinde bilindiği gibi mock yazıyorduk. Serviste kullanırsak user repository yazıyorduk. Fakat controller katmanında biz mock değil mock bean anotasyonunu kullanacağız. Ve yine hangi servise ihtiyacımız varsa, örneğin user servise ihtiyacımız var, bunu yazacağız. Şimdi bakın, Neden onu kullanıyoruz? Buna şöyle değinelim. Spring M V C Controller testlerinde Mock Bean kullanmanızın temel nedenlerinden bahsedelim. İlk başta birinci başlık Spring Application Context entegrasyonu olarak geçiyor. Mock Bean, Spring'in test kapsayıcısına özeldir ve özellikle Spring uygulama bağlamına, yani Application Context'in mock nesnesini kaydetme özelliğine sahip. Spring'in bağımlılık enjeksiyon mekanizmasıyla uyumlu çalışıyor, yani autowired şeklinde yazabiliyoruz. Test sonrasında otomatik olarak temizleniyor. Bunlar önemli. Mock neydi? Mock ise sadece Mockito kütüphanesine ait. Yani Mock Bean bakın Spring'e ait bir şey. Mock ise Mockito kütüphanesine ait. Spring'den bağımsız çalışıyor. Spring Application Context yani bağlamına kayıt olmuyor. Manuel olarak enjekte edilmesi gerekiyor. Hatta o yüzden bilindiği gibi mock inject anotasyonda kullanıyorduk. Şöyle tekrardan küçültelim. Şurayı açalım. Bakın, controller'ın gerçek bağımlılıklarla çalışmasını gösterelim. Bakın, autowired kelimesini artık normalde biz controller'da kullanıyoruz. Gerçek her ne kadar constructor injection yapsak da şu an takılmayın. Bu anotasyonla beraber enjekte edilen servise dikkat edin. Mock Bean kullandığımızda Spring Controller'ın gerçekte autowired'la enjekte ettiği user service bean'i otomatik olarak mock'umuzla değişiyor. Controller'ın normal çalışma ortamındaki gibi davranmasını sağlamış olacağız. Kısacası siz burada dostlar entegrasyon testlerinde controller kavramını test ediyorsanız mock bean anotasyonu kullanmanız gerekiyor. Bakın beş numaralı kısımda ne zaman mock kullanması gerektiğini de tekrar ediyoruz. Spring Context'i kullanmayan sade, basit Mockito testlerinde, fakat entegrasyon testlerinde context'i kullandığımız için mock bean kullanıyoruz. Yine servis veya repository gibi diğer katmanlarda biz genellikle mock kullanırız. Mock kullanıyorsak extend with diyerek Mockito extension'ın JUnit'le uyumlu çalışmasını da sağlıyoruz. Sonuç olarak Spring M V C Controller testlerinde Spring'in bağımlılık enjeksiyon sistemini bozmamak ve gerçek çalışma ortamına daha yakın testler yapabilmek için Mock Bean anotasyonunu kullanıyoruz. Buna da lütfen dikkat edin. Bakın şimdi Mock Bean anotasyonu kullanıyoruz. Geriye gelelim. Burada aklınıza takılacak her noktayı tek tek açıklatmaya çalıştım. Dolayısıyla devam edelim. Şimdi aklınızda şöyle kalmalı. Entegrasyon testi yapıyorsak yukarıda Web M V C test yazıyoruz. Çünkü, çünkü şu an sadece controller katmanını test ediyoruz, ayırdık. Mock M V C ile H T T P isteklerini taklit edeceğiz. Autowired yapıyoruz. Burada dediğimiz gibi Spring Context'e erişmemiz lazım. Mock değil, Mock Bean anotasyonunu kullanarak user servisi çağırıyoruz. Sonrasında standart testimizi yazmaya başlıyoruz. Test anotasyonu public void get user by I D. Bakın metodumuz şu şekilde: public void get user by I D should return user şeklinde, yani I D'ye göre kullanıcı döndürdüğümüzde bir kullanıcının dönmesi gerekiyor. Bakın şimdi yeni bir nesne oluşturuyoruz. User diyerek new user.
I D'si bir, ismi John, soyadı da Do şeklinde. Sonra when ile biz ne yapıyorduk dostlar? When ile mock nesnelerinin tanımlamasını gerçekleştiriyorduk. Bunu iyi hatırlayın. Mock nesneler için. Burada mock nesnemiz hangisi? User service için. Dolayısıyla when dedik. User service nokta get user by I D dedik. Nokta diyorsunuz. Then return. Yani ben veri tabanından mesela bakın I D'si bir olanı sorguladığımda bana mock user'ın geri dönmesi lazım gibi yazıyoruz. Sonrasında ise bakın dikkat edin, artık H T T P isteğini test etmem gerekiyor. Ne demiştik? Mock M V C kullanacağız. Yukarıda tanımladık. Hemen aşağıya geliyorum. Mock M V C nokta perform diyorum. Ardından bu bir get isteği ve bakın U R L'i yazıyorum. A P I users I D şeklinde, bu bir path variable. Virgül diyorum. Path variable olduğu için bakın I D değeri lazım. Virgül bir L diyerek bu I D değerini de yollamış oluyorum. Sonrasında content type belirtiyorum. Media type application JSON olarak belirtilmiş. Şimdi dikkat edin, bakın and expect, and expect, and expect gibi dört tane yazılmış ve beklenen gibi böyle zincirleme fluent şeklinde noktayla yazıyoruz bunları. Şimdi diyoruz ki status is okay, yani iki yüz şeklinde dönmesini istiyoruz. Sonrasında bakın burada değişik değerler var. JSON path var, dolar işareti nokta I D, dolar işareti nokta first name, dolar işareti nokta last name. Bunlar dikkat ederseniz bizim property'lerimiz. Bakın I D alanımız, first name ve do da last name. Bunları bu şekilde yazıyorsunuz. JSON path diyerek I D, first name, last name. Mesela bakın sonra diyorsunuz ki value'su bir dönmeli, value'su John, value'su do dönmeli şeklinde yazıyoruz. Ve böylelikle bu testler gerçekleşmiş oluyor. Şimdi burada takılabileceğiniz veya daha sonra hatırlamak isteyeceğiniz unutabilirsiniz. Bir noktaya tekrar değinelim. Bakın JSON path kavramı, dikkat edin. Şimdi burada biz JSON path yazdık. Beklenen kısımda JSON path yazdık. Dolayısıyla JSON path kavramını açıklayalım. JSON path kavramı mock M V C testlerinde JSON yanıtlarını doğrulamak için kullanılan güçlü bir ifade dilidir. I D kullanmıştık. Örneğin I D değeri ise tipik olarak test ettiğimiz JSON yanıtındaki bir alanı, property ifade ediyor. Bu örneğimizde bakın örneğimiz burada I D, first name ve last name gibi alanlar var. JSON path nedir derseniz zaten açıklamasını yaptık. XPath'in JSON versiyonu gibi düşünülebilirsiniz. JSON dokümanlarındaki belirli verilere erişmek ve bu verileri doğrulamak için kullanılır. Örneğin bakın bu şekilde. Şimdi buradaki I D bizim field'larımız vardı. I D, first name, last name şeklinde bunların her biri birer property. Bakın dolar işareti nokta I D bir değerini bize veriyor. Dolar işareti nokta first name John değerini bize veriyor. Dolar işareti nokta last name ise do değerini bizlere veriyor. O yüzden burada bakın and expect diyorsunuz. Buradan bir değer nokta value şeklinde yazıyorsunuz. JSON path söz dizimi detaylarını da anlatalım. Böyle sadece anlatmak için anlatmıyoruz. Tüm kısımları göstermeye çalışıyoruz. Bakın nokta alan adı şeklinde demin yazdık. Route'dan başlayarak doğrudan alan erişimi sağlıyor. Örneğin bakın I D bir şeklinde dikkat edin. Bunu JSON path olarak yazacaksak dolar işareti nokta I D, biraz büyütelim. Bakın dolar işareti nokta I D. Buna dikkat edin. Name John. Dolayısıyla istersek bunu bakın şöyle gelelim. Eğer bu şekilde köşeli parantez varsa burada da köşeli parantez oluyor. Bunları tek tek göstereceğiz. Şu an takılmayın. Sadece öğrendikten sonra tekrar etme ihtiyacınız olursa bu tabloya bakarsınız. Burada bakın köşeli parantez notasyonu, iç içe geçmiş nesnelere erişim, araya nokta koyarak bu işlemi yapıyoruz. Bakın user nokta I D şeklinde dikkat edin. Yine tüm elemanları seçiyor array'de. Bakın bu şekilde yıldız yazacağız. Veya burada bakın array'de belirli bir indekse erişeceksek dolar işareti bir yazacağız. Yine recursive search varsa tüm hiyerarşilerde arama işlemini gerçekleştireceğiz gibi gibi. Bunları şu an takılmayın. Bunları zaten şu an açıkçası ilk başta çok da öğrenmeye çalışmayın. Çünkü ayrı bir konu. Şu an test ünitesini bitirdikten sonra bunun detaylarına erişebilirsiniz. Şimdi bakın bazı örneklerimiz var. Gerçek örneklerle açıklayalım. Örneğin basit bir nesnemiz olsun. Bize cevap olarak I D beş, name laptop, price dokuz yüz doksan dokuz şeklinde dönüyor. Şimdi mock M V C diyorsunuz, nokta perform, ardından get. Buraya U R L'i yazıyorsunuz. Bir yerine beş yazılmalıydı da her neyse. And expect diyorsunuz. Bakın JSON path, dolar işareti I D, dolar işareti name ve dolar işareti price şeklinde yazıyorsunuz. Sonra nokta value beş, nokta value laptop, nokta value dokuz yüz doksan dokuz şeklinde yazıyoruz. Bunlar basit. Şimdi iç içe nesneler de tabii ki olabilir. Bakın muhtemelen tüm users'ları sorgulamışız. Onun içine bir user var. Bakın user dedikten sonra tekrardan bir iç içe nesne olduğunu görmektesiniz. Buna dikkat edin. User bu şekilde I D'si on, name'i Ahmet şeklinde devam ediyor. Ve bakın bir virgül konmuş. Buna dikkat edin. Sonra status var. Bu da başka bir alan. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Bakın burada user başka bir alan, status başka bir alan. Yani ikisi de eşit seviyede. User'ın içinde de name ve I D gibi değerler var. Şimdi buna göre yapalım. Mock M V C nokta perform diyerek U R L'i yazdık. Sonrasına bakın and expect, JSON path, ardına bakın dolar işareti user nokta I D. Bakın bu user'a eriştim. Onun içindekine erişmek için user nokta I D. Yine name'ine erişmek için dolar işareti nokta user nokta name. Fakat status'a çok basitçe erişebiliriz. Nokta status. Buna dikkat edin, zaten tek bir değer var. Normalde nokta user yazarak user'a da erişirdik. Fakat onun içinde başka değerler olduğu için bu değerlere tek tek erişiyoruz. User nokta I D, user nokta name şeklinde. Dizi işlemlerine bakalım.
Şimdi bir kişinin siparişlerini alıyoruz. Orders şeklinde örneğin bakın bir numaralı siparişinin total değeri yüz, iki numaralı siparişinde harcama değeri iki yüz olarak verilmiş. Yani dizi kullanılmış. Dizinin birinci elemanı bir nesne, ikinci elemanı da bir nesne. Şimdi ben burada diziye nasıl erişeceğim? Bakın dolar işareti kullandım. Dikkat edin. Orders dedim. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Nokta orders dedik. Sonrasında nokta length diyerek dizinin uzunluğuna bakabilirim. Uzunluğu iki mi diye kontrol ediyorum. Fakat dizinin elemanlarının her birine tek tek erişmek için dolar işareti nokta orders sıfır, bakın sıfır birinci eleman oluyor, nokta I D. Veya buna erişmek istiyorsak yani bir yazıyoruz, nokta total yazarak da iki yüz mü diye kontrol ediyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Bunlar oldukça basit. Devam edelim bakın. Array işlemlerini de göstermiş olduk. Şöyle gelelim. Sık kullanılan JSON Path doğrulamalarından bahsetmemiz gerekiyor. Bunlara hızlıca bakalım. Şimdi değer eşitliğini diyelim, kontrol edeceğiz. Bakın JSON Path dedik, dolar işareti I D. Daha sonrasında bakın burada bu sefer value kullanıyorsunuz. Deminden beri zaten value kullandık ama birazdan değişecek. Value bir şeklinde kontrol ediyorsunuz. Değerin sadece eşitliğine değil, var olup olmadığını da kontrol edebilirsiniz. JSON Path, dolar işareti mail, nokta, exist yazarak bakın var mı yok mu diye kontrol ediyorsunuz. Değerin olmamasını da isteyebilirsiniz. Olmadığını kontrol ediyorsunuz. Does not exist. Boolean değer kontrol yapabilirsiniz. Is boolean şeklinde bakın. Dikkat edin. Veya bu şekilde yapmak yerine doğrudan value diyerek true da yazabilirsiniz. Yine burada string özelliklerini kontrol edebilirsiniz. Bakın burada burası string mi diye bakıyorsunuz. Yine is not empty, boş mu değil mi diye bakıyorsunuz. Yine dizi uzunluğu kontrol yapabilirsiniz. JSON Path, örneğin dizimizin ismi items olsun. Items nokta length diyerek uzunluğuna bakabilirsiniz. Dizi içerisinde değer aramak için ise bakın kategoriler şeklinde yazıyorsunuz. Örneğin dizinizin ismini buraya yazdınız. Bu sefer bakın nokta value dedikten sonra has item özelliğini kullanabilirsiniz. Dizi içinde örneğin elektronik dizisini arıyorum gibi gibi düşünebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Burayı biraz küçültelim. Devam edelim. Tabii biz burada saf, core, ham JSON'la da karşılaştırma yapabiliriz. JSON Path yerine bazen ham JSON karşılaştırması da yapabiliyoruz. Fakat genellikle önerilmez. JSON Path daha esnektir dostlar. Buna lütfen dikkat edin. Böyle ifadeler yazmakta tabii uğraşmayız.
Tüm yanıtı değil, sadece ilgili alanları biz JSON Path'le kontrol ediyoruz. Sıra bağımsız, dolayısıyla karşılaştırma yapıyoruz. Yine dinamik değerleri de kolayca ignore edebiliyoruz. JSON Path dediğimiz gibi gelişmiş senaryolarda daha önemli. Örneğin koşullu doğrulamalar. Bakın JSON Path, JSON Path dedikten sonra bu şekilde karmaşık ifadeler yazabiliyoruz. Şu an biz bunlara değinmeyeceğiz çünkü çok da detaya inmek istemiyoruz. Sonuçta bu bir test kursu değil. Yine çoklu kriter filtreleme işlemlerinde bakın yapabiliyoruz. Aslında çok da bir zorluğu yok. Burada dikkat edin, soru işaretinden sonra her bir ifade için at nokta price. Mesela bakın burada soru işareti at nokta kategori elektronik mi ve diyorsunuz at nokta price elliden küçük mü gibi gibi, daha doğrusu beş yüzden küçük mü gibi gibi bakıyorsunuz. Yine regular expression'da kullanabilirsiniz. Regex ifadelerini de tam olarak destekliyor. Şimdi ise post isteğini test ediyoruz. Get isteğini test etmiştik. Şimdi ise post isteğini test edelim. Bakın yine bir metodumuz var. Test metodumuz. Burada bir user oluşturduk ve kayıtlı user şeklinde. Çünkü bilindiği gibi veri tabanına kaydedince yeni bir kayıt işlemi gerçekleşiyor. Bu gibi değerlere bakıyoruz. İlk başta I D'sini biz girmediğimiz için null şeklinde yaptık. Fakat veri tabanına kaydolduktan sonra I D'sinin bir olarak olması gerektiğini test edeceğiz. When diyorsunuz user service nokta create user. Bakın burada ise normal serviste olan yeni bir kullanıcı oluşturma metodunu çağırıyorsunuz. Sonra burada bakın any user class ifadesini kullanıyorsunuz. Bu any gibi kavramlardan bahsetmiştik. Sonra geriye bizim kaydettiğimiz kullanıcıyı geri döndürmesi gerekiyor. Yapmamız gereken mock M V C ile perform diyerek bu sefer bakın post yazmanız gerekiyor. Deminden beri hep get yazıyorduk. Bu sefer bu bir post işlemi, post yazıyorsunuz. Sonrasında buraya da U R L'i yazıyorsunuz. Sonra content type media type application nokta json olarak belirtiyorsunuz ve content'ı yazıyorsunuz. First name Jane, last name Smith şeklinde yazdık. Burada bakın tıpkı bir JSON ifade yazıyormuş gibi yazdık. Çift tırnak bir daha kullanabilmek için bu işareti, kaçınma işaretini kullandık. Her neyse. Daha sonrasında end expect diyerek status is created mı ki iki yüz bir dönmesi gerekiyor. Controller katmanını da o şekilde yazdığınızı düşünün. Daha sonrasında I D değeri bir mi? Yine header exists location header'ı mevcut mu diye bakıyorsunuz. Bu da bu şekilde. Şimdi put isteğinde de benzer şekilde çok da bir şey değişmiyor açıkçası. Sadece bakın burada bu sefer put metodunu kullanıyorsunuz. Buna lütfen dikkat edin. Update user'ı çağırıyorsunuz. Bakın burada create user'ı çağırdık. Burada bakın update olduğu için hangi kullanıcıyı güncelleyeceğiz? Önce bir path variable giriyorsunuz. Daha sonrasında ise request kısmını giriyorsunuz. Any user class şeklinde, then return updated user gibi gibi bu işlemleri yapıyoruz.
Delete işlemi de aynı mantık fakat geriye bir şey döndürmezsiniz. O yüzden burada bakın do nothing yazdığıma lütfen dikkat edin. Burada bakın when yazıyorduk, then return diyorduk. Burada ise bakın öncesinde lütfen dikkat edin, do nothing şeklinde yazıyoruz. Çünkü bu bir void ifade. Geriye bir şey döndürmeyecek. When user service nokta delete by user şeklinde yazıp mock M V C'nin yine perform metodundan bu sefer delete şeklinde yazıyorsunuz. Ardından is no content dönmesini sağlıyoruz. JSON request response testlerine bakalım. Bakın şöyle mock M V C JSON verilerini test etmek için güçlü araçlar sunuyor. Bundan zaten bahsetmiştik. Örneğin burada bakın request response testleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir kullanıcı listesi oluşturmuşuz. bir John Doe, iki Jane Smith şeklinde tüm kullanıcıları sorgulamak istiyorsunuz. Yine bir get isteği buraya yazıyorsunuz. Status is OK diyorsunuz. And spec content nokta json. Yani geriye dönen JSON bu mu diye burada bakın kontrol etme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. JSON'ı test ediyorsunuz. Content nokta json'ın avantajları: JSON yapısını doğrular, sıra bağımsız karşılaştırma yapabiliyor, belirli alanları ignore edebiliyor. Bu da önemli. Yine bakın path variable ve request param testlerinden de bahsedeceğimizi söylemiştik. Şöyle yapalım. Şimdi yine bir testimiz var. Get user by department. Bakın departmanı test ediyorsunuz. Should return user şeklinde. Şimdi biz burada user service nokta get users by department diyerek departmana göre kullanıcı araması yapıyoruz. Örneğin I T sektöründe çalışanlara bakıyorsunuz. Sonra then return şeklinde yazdık. Bakın dikkat edin. Şimdi burada mock M V C nokta perform diyerek bunun bir get işlemi olduğunu söylüyorsunuz. U R L'i yazıyorsunuz. Fakat burada bakın path variable var. Virgül diyerek bu path variable değerini giriyorsunuz. Bakın I T şeklinde girdik. Tek yapmanız gereken bu. Ardından and spec şeklinde yazıyorsunuz. Path variable'ı virgül koyarak yanına yazdık. Küçültelim. Devam edelim. Request param'da ne yapıyorsunuz? Bu da çok basit. Şimdi bakın yine kullanıcı arama işlemini gerçekleştiriyoruz. Örneğin bir filtreleme işlemi. Mock M V C nokta perform diyerek yine bunun bir get isteği olduğunu söylüyorsunuz. Sonrasında bu sefer param metodunu kullanacağız. Bakın param, first name John, param, last name Do gibi gibi yazacaksınız. And spec status is ok diyerek kontrol edeceksiniz. Bu değerleri yolluyorsunuz kısacası. First name'i John olsun gibi gibi. Deminkinde araya virgül koyarak çok kolayca yazıyorduk. Bunda da nokta param yaparak ifadeyi gerçekleştiriyoruz. Birden fazla parametre.
olabilir. Bakın şu şekilde dikkat edin. A P I, Users, Complex, Search şeklinde. Örneğin array yollayacaksınız. İsimlere göre arama yapıyorsunuz. Names dedikten sonra bu bir dizi olduğu için dizi işaretini koyup istediğiniz kadar değer girebilirsiniz. İstediğiniz kadar virgül koyarak burada iki değer girilmiş. Ardından bakın sorting işlemi, sıralama işlemi yapılıyor. Virgül dedik. First name, ascend yani artan, virgül, last name, descend şeklinde çoklu değerleri de yazmış oluyorsunuz. Request param bu şekilde. Bakın tekrar edelim. Controller testleri web katmanında yapıyoruz. Annotation olarak Web M V C test anotasyonunu kullandık. Spring Context yükleniyor ama sadece web katmanı yani Controller, Controller Advice, Jackson Validator gibi kavramlar yükleniyor. Servis veya repository beanlerini yüklemiyoruz. Bunları mock bean'le taklit ediyoruz. Mock M V C ise gerçek H T T P server'ı başlatmadan controller'ı H T T P benzeri şekilde test etmemize imkan sağlıyor. Get, post, put, delete, path variable, request param, JSON body gibi H T T P detaylarını test ediyoruz. Test tipi olarak Spring Slice entegrasyon testi olarak geçiyor. Genel test sınıflandırmasında ise entegrasyon testi altında. Slice denmesinin sebebi sadece web katmanını test etmemiz. Bakın mock bean'i tekrar hatırlatalım. Spring Boot testlerinde kullanılır. Gerçek Spring Context yüklenirken belirli bir bean'in yerine mock versiyonunu koyacak. Autowired'da başka sınıflara enjekte ediliyor. Spring Application Context üzerinde override yaptığı için burada bu bean test boyunca mock sahte nesne olarak kalıyor. Örneğin bakın mock M V C burada kullanıldı. Mock bean de burada kullanıldı. Bunlardan zaten bahsettik. Şöyle bakın tekrardan şuraya bir gelelim. Burada bakın dikkat edin, tamamen aynı işlemler. When diyorsunuz, mock nesnesinin ne yaptığını tanımlıyorsunuz. Sonrasında mock M V C ile perform diyerek ne işlemi yapacaksanız onu belirtiyorsunuz. Sonrasında end expect diyerek örneğin status is okay, end expect diyerek content nokta json şu olsun gibi gibi, şu dönmeli gibi gibi yazıyorsunuz. Burada da bakın yine mock M V C oluşturduk Autowired'la, mock bean oluşturduk, user service, en üstte web M V C test yazdık. Sonrasında test metodunun içerisinde when ile mock nesnesini tanımlıyorsunuz, ne yapması gerektiğini. User service nokta get users by name Ali ise then return new user bir Ali şeklinde dönmesini istiyoruz. Sonrasında mock M V C perform diyerek bunun bir get işlemi olduğunu söylüyoruz. Sonrasında end expect diyerek status'un iki yüz dönmesi gerektiğini ve dönen JSON path'teki name değerinin de Ali olması gerektiğini söylüyoruz.
İleri seviye mock M V C teknikleri de var. Örneğin authentication testleri de yapabilirsiniz. Bakın burada test dedik. With mock user şeklinde bir anotasyon kullandık. Username admin, role admin şeklinde yazdık. Sonrasında burada bakın mock M V C perform diyerek yine A P I adresini yazıyorsunuz ve and expect diyerek status is ok şeklinde yazıyorsunuz. Burada authentication testlerine dikkat edin. Şimdi tabi havada kalmasın, bundan bahsedelim. With mock user aslında Spring Security'de gördüğümüz kimliği doğrulanmış, yani authenticated olmuş kullanıcıyı simüle etmek için kullanılıyor. Bu anotasyon sayesinde biz test yazıyoruz. Manuel olarak login işlemi yapmadan belirlediğimiz kullanıcı adı, şifre veya rollerle beraber mock kullanıcısı oluşturmuş oluyoruz. Bakın username dedik, rol şeklinde bunu yazdık. İstersek bir virgül koyarak password yazarız. Bu sefer ise dostlar şifre de yazarız ama çoğu zaman şifre için kullanılmaz. Yine burada bakın rol dedik, authorities de kullanabiliriz. Rol yerine yetki bazlı kullanımda kullanılabilir. Eğer hiçbir parametre yazmazsak, sadece with mock user olarak bırakırsak bunu, otomatik olarak username'i user olur, rolleri de user olur. Yani şu alttaki örneğe dikkat edin. Alttaki örnekte with mock user yazdık ya, biz burada parametre olarak hiçbir şey parantez içerisinde hiçbir şey yazmasak bile username'i user, rolleri de user olarak kalır. Buna dikkat edin. Burada rol kısmında kullandığımız özellikle bu kısım Spring Security'de otomatik olarak rol alt tire prefixini alıyor. Bunu da lütfen hatırlayın. Yani kullanıcının gerçek rolü user değil, rol alt tire user'dır. Fakat authority şeklinde yazarsınız, doğrudan buraya rol alt tire user yazmak zorundasınız. Böylelikle login mantığını tekrar tekrar yazmadan testlerde kullanıcı simülasyonu yapıyoruz. Yine bakın Mock M V C ile beraber REST A P I Endpoint testlerinde de güvenlik katmanını geçmemize imkan sağlıyor. Özellikle Method Level Security yani Pre-Authorize, Post-Authorize testlerinde de işimize yarıyor. Bir diğer örneğimizde header testlerine bakıyoruz. Bakın bu sefer header'ı test edeceğiz. Farklı bir anotasyon kullanmadık. Sadece burada bakın get dedikten sonra artık header yazıyorsunuz. Buna dikkat edin. Örneğin X custom header'ımız olsun. Special value şeklinde değerini yazıyorsunuz. Veya bakın H T T P headers'tan kabul edilen dil şeklinde bir header'ımız var. Veya authorization bearer gibi artık herhangi bir header'ı test ediyorsunuz. Bakın bunları bu şekilde test ediyorsunuz. Fakat and expect kısmını, yani bunları yolluyorsunuz ama expect kısmında ise bekleneni yazıyorsunuz. Örneğin bakın status is okay, tamam, burada bir sorun yok. Fakat aşağıda bakın header nokta string x response I D virgül not null value, yani null olmamalı şeklinde kontrol ediyorsunuz. En iyi uygulamalar: testleri atomik tutun. Her test yalnızca bir senaryoyu test etmeli. Durum kodlarını kontrol edin. Yanıtın sadece içeriğini değil, durum kodlarını da doğrulayın. JSON Path kullanımıyla karmaşık JSON yanıtlarını doğrulamak için işlemleri basitleştirin. Bağımlılıkları mocklayın. Kontrollerin gerçek servisler yerine mock servislerle çalışmasını sağlayın. Yine performans testleri yapın. Yanıt sürelerini kontrol edin. Performans testlerini zaten biz ayrı bölümde işleyeceğiz. Fakat burada bakın, time nokta less than yüz şeklinde yazıyorsunuz. Tabi M S cinsinden. Bu teknikler Spring M V C test işlemlerini kolaylaştıracak. Hoşça kalın.